25 Nisan 2023'te ilk kez kanatlarını gökyüzüne açan Hürjet, bu süre zarfında 15.000 feet irtifaya yükselmeyi başararak toplamda 50 defa uçuş gerçekleştirdi ve bu uçuşlarda 39 saat 44 dakika uçuş süresine ulaştı. TUSAŞ'ın sosyal medya hesaplarından konuyla ilgili yapılan paylaşımda "Göklerde ilklere imza atmaya devam edeceğiz. İyi ki doğdun Hürjet" mesajı yer aldı. Hürjet'in bu başarısı Türkiye'nin havacılık sanayindeki önemli gelişmelerinden biri olarak değerlendiriliyor. Yerli imkanlarla üretilen Hürjet, önümüzdeki yıllarda Türk Hava Kuvvetleri'nin temel eğitim uçağı olarak kullanılacak. Hürjet tüm bu uçuşlarla pek çok testi de geride bıraktı. Havacılıkta zarf açma olarak ifade edilen yeni bir testin başlamasıyla bir uçak ki özellikle de savaş uçakları adım adım zorlu testleri yapmaya zorlanıyor. Şimdi ise Hürjet jet eğitim uçağı herkesin merakla beklediği o sert manevraları yapmak için gün sayıyor. Hürjet'in test pilotu olan Ercan Çelik, müjde olarak nitelendirdiği bu bilgiyi verdiği bir röportajda şu sözlerle aktardı. Manevra zarfını açacağız. Artık Hürjet'i daha çok manevra yapar şekilde göreceğiz. Çünkü sonuçta bu savaş uçağı bir eğitim uçağı. Yüksek manevra kabiliyeti var ve biz şu anda testler dolayısıyla, belli kısıtlamalar dolayısıyla çok fazla manevra yapmıyoruz. Türk yıldızlarını, onların yaptığı manevraları biliyorsunuzdur. İşte biz Hürjet'le onların yaptığı manevralara benzer şekilde manevralar yapacağız. Ondan sonra da nasıl denir, Hürjet'le dünyayı tersten görecek şekilde, uçağa yakışır şekilde manevralarımızı yapacağız. Çok fazla ipucu vermeyeyim ama Mayıs ayından itibaren bu manevra uçuşlarını çok sık göreceğiz. 2017 yılında savunma sanayi iştiraki olarak kurulan Delta V firması hibrit yakıtlı itki motorları üzerinde çalışıyor. 22 Nisan gecesi bu firmanın resmi sosyal medya hesabından yapılan paylaşımda ise sonda roketine ait uzay uçuş testinin görüntülerine yer verildi. Videoda dolum faaliyetleri, kontrol kumandası ve rampadan ayrılışına dair görüntüler bulunurken, testin gerçekleştiği irtifa ve test edilen sistemlere dair bir paylaşım bulunmuyor. Platform modülü TÜBİTAK Uzay tarafından tasarlanan, itki sistemi ise Delta V Uzay Teknolojileri tarafından geliştirilen uzay aracı, platform ve itki olmak üzere iki ayrı modülden oluşan bir yapıya sahip olacağı biliniyor. Platform modülü hem Ay'a ulaşmak için gereken ateşlemelerin yapılacağı itki modülünü hem de Ay'a ulaştıktan sonra gerçekleştirilecek seyr-i sefer, görüntüleme ve bilimsel veri toplama gibi görevlerin yerine getirilmesi için gereken çeşitli alt sistemleri barındırıyor. Uzay aracının seyr-i sefer sistemleri için aracın yüzeylerinde birçok algılayıcı sensör bulunmakta. Yıldız izler, yıldızların fotoğraflarını çekip hafızasındaki haritayla karşılaştırarak aracın hangi yöne baktığını belirleyecek. Yüksek çözünürlüklü kamera ile 5 kilometre genişlikteki bir alandan 1 milden daha iyi çözünürlükte görüntüler elde edilecek. Geniş açılı video kamerayla da Ay'a transfer, ay yörüngesi ve yüzeye iniş aşamaları kapsamındaki operasyonlar sırasında çeşitli videolar alınacağı da biliniyor.